Gizli özellikler de tamam arkadaşlar. Sislerle beraber karşılama, Amerikan park, aynalar park. Uzunlarda gene selektör, sis virajlar. Viraj dönerken sisler yanıyor. Selektörde, uzunlarda gene sisler yanıyor. Şu olay zaten kapatma. Camları açıyor, sunroof açıyor. Aynı şekilde kapatma, ayna kapatma, ayna katlama. Arkalara da yapılabilir ama arkaya yapmadık. Arka normal orijinal. Kayan led zaten orijinalde olan bir şey. Onun dışında çok fazla bir özellik açtırmadım. İşte sağ aynanın yatması var, onu biliyorsunuz diye göstermeyeceğim çok. Geri vitesi sağ ayna yatıyor. Geri kamerasında yine bir iki değişiklik oldu. Onlar ön park kamerası geldiği zaman onunla beraber göstereceğim. Bu şekilde.